Bana bak Velişan. Kulüp idareciliği dedin, hepimizin reklamı olur ve dalga dümen işlere yarar dedin. Aklımızı çeldin. Para dedin, milyonları döktük. Bankayı emrine tahsis ettik. Meşrubat ve de salça fabrikaları sana işler oldu. Ulan paramızla rezil ettin bizi. İnek!
Fakat Osman Bey...
Kes! Takım küme düşüyor!
Siz öyle bilin. Bu haftaki maaş tamam, tamam. Oo.
Ya hakem? İnşallah dediğin gibidir. Ya kazanır takımı kurtarırsın, ya da sülalene kavuşursun. O kadar.
Siz işi olmuş bilin. Bir kahve çay içersen... Hüsnü! Hüsnü!
Ben de futbolcuyum abi. Ben de futbolcuyum.
Aldık ya ulan!
Ben de çalım alım hepsi var. Libera mibera, ofans mofans, defans her şey.
Aferin. Bu kafayı tozutmuş galiba. Futbolla filan bozmuş.
Beni anlamıyor abi. Söyle de beni takıma koysun abi. 20 senedir yedeğim abi.
Kim anlamıyor?
Vallahi anlamıyor, 20 senedir yedeğim. Ben burada
Alın şunu dışarı atın!
çaycı mıyım?
Başımda atın.
Çaycı mıyım, futbolcu muyum?
Atın!
Bundan başkan olmaz abi. Beni çaycı yaptı abi, 20 senedir yedeğim. Aa ne oluyor be?
1, 2, 1, 2. Dikkat! 1, 2, 1, 2. Canlı canlı, canlı canlı. 1, 2, 1, 2. Bacaklarınızı düz tutun. 1, 2, 1, 2. Dikkat! Canlı canlı manken misiniz, sporcu musunuz? Dikkat! Heh. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hadi bakayım. Aklınız fikriniz kocada. Hamur açar gibi değil. Şöyle öne öne, öne öne. Evet. Aa, bana bak Sabahat, vallahi atarım takımdan seni ha. Dikkat. 1, 2, Bir, iki, bir, iki.
Patron, müjde patron, işi bağladım.
Allah aşkına!
Kaleci, libero, iki açık ve santfor o biçim. Gelecek seneki transfer listemizdesiniz dedim, uçtular.
Evet aslanım benim. Değil düşmek dereceye bile gireceğiz.
Tabii bu akşam hepsinin evlerine anlarsınız ya.
Tamam tamam, hazırladım bile.
<laughs> Yaman adamsın patron. <laughs>
Kulüp idareciliği dedin mi duracaksın. Her milyonerin işi değil bu. Al götür.
Aman abi olur mu? Ya birisi görürse?
Tamam doğru. Sekreter kızım, Hüsnü'yü gönder bana.
Gelmedi efendim, o bu saatte gelir mi hiç?
Ne? Yok mu? Bir de kaldı bu herif.
Mahallede top oynuyordur ya da voleybolcu kızın peşindedir.
Ah baba ah! Yine de vasiyet ettin bu hayvanı bana.
Buyurun.
Neredesin oğlum, neredesin ha?
Kahvenizi yapıyorduk.
Gel buraya.
Ne var?
Bunları alacaksın. Gece 9'dan sonra hepsini adreslerine yazılı olanlara dağıtacaksın, anladın mı?
Buyur Şikeci abi. Rakip takım oyuncularına ufak birer hediye.
Orasına karışma küstah herif!
Vallahi patron, ister öldür ister döv. Elinde benim gibi bir futbolcu var, sen hala karanlık işler peşindesin. Koy beni takıma, bak keyfine. <laughs>
Dikkat et, çarptırtma!
Ayıp ettin, bu sokaklar bizden sorulur icabında. Anladın. Ah!
Bul karayı al parayı abicim. Haydi paralar peşin, bizde yok.
Yavru parada yalan var,
Harbi keriz, peşin mengiz, bol kıda iyi hava. Bul karayı al parayı abicim. Haydi paralar peşin, kırmızı peşin. Bul karayı al parayı, bul karayı al parayı, bul karayı. Bak abi desteleri gördünüz, kağıt ortada bastı. Onda mı kaybettin abim be?
Ne vuruyorsun herif?
Bir dakika, bir dakika abiler, bir dakika.
Otur lan.
Centilmence oynayın abi ya.
Bütün paralarımı kaybetti. Bas diyorsun, basıyoruz.
Ayrılın, ayrılın abi ya. Abicim ilk el değil, son el de değil bu. Devam ediyoruz, devam ediyoruz abicim. Bak bul karayı al parayı gördünüz değil mi? Ortaladık şimdi. Koyun paraları, koyun paraları, koyun paraları, paralar peşin. Evet görelim abi sen de bastır, bastır. Haydi bankerler iflas eder, bizim müessese iflas etmez abicim. Bastırdın mı paranı? Güzel. Kaybettin abi be.
Ulan ne oluyor lan?
Ulan ben adama bir kafa attım.
Değil mi abiler?
Bana bak, adamı ben dağıtırım ha.
Yapma.
Gibi davranıyorsunuz. Efendi efendi oynasın.
Namuslu bir
Bırakın lan beni! Lan bana kara köpek seni!
Parayı devam edin ya.
O kadar.
Bırakın böyle ayakları abi.
Hadi bakayım. Devam.
Ulan bütün paralar gitti be!
Bana bak ulan!
Abiler, lütfen abiler, lütfen.
Ulan bana bak!
Parayla saadet olmaz abiciğim. İlk el değil, son elde değil. Devam edin. Paralar peşin, kırmızı peşin.
Baksana neler söylüyor be!
Hadi abi, hadi abim bastır abi. Hangisi de hareket abi? Kaybettin abi be.
Ulan bak!
Ulan şimdi seni yiyeceğim bak!
Abi
Şimdi
Ulan
be.
seni yiyeceğim!
bana bak! Ulan bana kara köpek Ulan adama bir kafa atarsan ben adamı mahvederim.
Ulan ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun Bütün paralar gitti!
Lan ne? Allah
Oradan
Bakın fena yaparım seni
kıyaksın be!
oynayamam Yapmayın abiler ya.
parçalayacağım! Tutmayın beni! Parçalayacağım bu adamı!
Çektik gibi davranıyorsunuz
Ulan baksana
Paraları
abi.
keriz oğlu
Küçük küçük
kaptırdım bunlara!
kerize be! Ulan yardım ediyoruz sana keriz!
olmayın abiler be. Evet abiler, tekrar oyunumuzun üçüncü ve son
Amma kıyaksın ha!
Ne diyorsun?
rounduna doğru ilerliyoruz abiler. Sanıyorlar üçüncü ve son round, bastırın paraları. Evet abiler, evet görelim peşin peşin peşin. Sen de güzel. Kaybettin abi be. Sen de bugün keyif yok abi be.
Ulan lan! Konuşma lan!
Paran kadar konuş keriz, para!
Eyvah, eyvah.
Ne? Para!
Ne?
Para!
Ne parası?
Zarflar!
Ne?
Para! Ah! Başka! Ah! Ah! Nerede para zarf? Nereye girdi lan bu zarf? Zarf nerede?
Abi karar ver ya.
Parayı boş geçtin zarfı!
Soyunma!
Oo, aile var
Soyun ne yapayım ulan lazım?
Aile var!
abi.
Ne ailesi ulan?
Yapma be abim be.
Ulan
Ulan
Abi yapma.
çorapta da yok!
Ulan bana bak! Çık ulan paraları!
Abi yapma ya.
Çık ulan zarfları!
Üç tek tekte bütün işi abi be.
Ulan bana kara gömlekli yaparlar lan! Ben adama bir tane koyayım bu!